Yıl boyunca 5 tesisimizde jimnastik branşında 4-10 yaş arası çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. Alanında uzman antrenörlerimizle eğitimler sırasında yapmış olduğumuz yetenek taramalarıyla çocuklarımızı Spor AŞ Gençlik ve Spor Kulübü çatısı altına alarak müsabakalarda yarıştırıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ olarak geleceğin sporcularını yetiştiriyoruz. Spor okullarımız hakkında detaylı bilgi ve kayıt için www.sporaskayseri.com.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz.